Sen, Hasan Tahsin, seni öğrendim bu süreçte. Düşman işgaline tahammül edemeyen cesur Türk. Bu mücadeleyi başlattığın için, al bayrağımı semalara taşıdığın için sana minnettarım. Gençliğimi özgürce kutladım bu bayramda, gençliğimi bana verdiğin için binlerce kez teşekkürler. Bu bayram ben senin, Hasan Tahsin'im.
Sen, Nezahat Onbaşı. Bu kez seni araştırmak için bolca vaktim oldu. Seni tanıdım, şeref duydum. 8 yaşında cephelerle tanışan ve 12 yaşında onbaşı rütbesini alan tek kız çocuğu. Sadece Süngü Harbi'ne girmedim. Onun haricinde en ön saflarda düşmanla çatıştım diyen güçlü kadın. Gençlik bayramımı senin gençliğine adıyorum. Bu bayram ben de Nezahat Onbaşıyım.
Sen Halide Edip Adıvar, usta asil. Seni öğrendim okuduğum kitaplarımdan sayfa sayfa, satır satır. İnandırdın herkesi bu kutlu mücadeleye, savaştın en azılı düşmanla cephede. Sen savaş kahramanı asil kadın, gençliğimi rahatça yaşattığın için minnettarım. Bu bayram ben Halide Edip Adıvar'ım.
Sen Şerife Bacı, seni okudum, seni tanıdım. Ben bu gençliğimi daha nasıl yaşayayım? 21 yaşında cephane taşırken soğuktan donarak öldüğünü öğrenince, Şerife Bacı hakkını helal et, ülkemi, gençliğimi bana sunduğun için. Gencecik Şerife Bacı, gençliğim gençliğin olsun. Bu bayram bizim olsun.
Sen Makbule Hanım, güçlü kadın, eşiyle beraber savaşmış, henüz bir yıllık evliyken şehit düşmüş, tüm hayatını vatanı için geride bırakmış Makbule Hanım. Gençliğini adadığın için bugün gençliğimin bayramını kutluyorum. Sana minnettarım. Bu bayram ben de Makbule Hanım'ım.
Kara Fatma. Bu süreçte seni araştırdım. Sen Kara Fatma. Seni tanımak benim için şerefti.
Aşçılık, hasta bakıcılık, hemşirelik ve 300 kişilik orduya komutanlık yapan Kara Fatma. Cesur Fatma. Ülkemin özgürlüğüne kavuşması için canla başla çalışan Kara Fatma. 19 Mayıs Gençlik Bayramı. Gençliğimi bayrağımın altında yaşamaya öyle çok katkın var ki sana bu yüzden binlerce kez minnettarım. Bu bayram ben Kara Fatma'yım.